Hedef gene çok alçak kalacak malumat üzere.
Evet kaptan.
Yakın olacağız ister istemez.
Şu anda çok net görünüyor kaptan her şey. Silirde. Bas, basıyor.
At oraya, at oraya hocam. At. Çok güzel. Epey düştü. Bu sarı ağacın altını mutlaka bak. Dörtlü roketlerin düştüğü yerin iki yüz metre ilerisinde sarı ağacın altı.
Bir dakika orayı gör.
Geçmek üzereyiz neredeyse.
Heh, gördüm.
Bas hocam. Bas. Bas, bas. Hadi koçum. Atabildiğin kadar, mümkün olduğu kadar kafalarına kafalarına çak bunları. Çok güzel, çok. Çok güzel, çok güzel ha. Bu süper oldu, bu süper. Tamam, tamam, çok iyi, çok iyi. Gördüm, patladığı yeri gördüm, çok iyi.
Evet kaptan.
Çadıra geldi. At bakalım, atabilecek mi oraya?
Sen ileri doğru ya.
Biraz kısa çıksın yeter şerefsizlere. Girsinler, hep buradayız. Sağda bırakıyorum onu.